HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın hem eli hem ayağı ayrı ayrı zincirlenecektir. Mümin şahıs HZ. Mehdi Aleyhisselam Deccal'i görünce ey insanlar! Resulullah'ın zikrettiği Deccal işte budur der. Deccal hemen onunla ilgili emrini verir de o zat karnı üzerine uzatılır ve arkasından onu alın da yaralayın der. Artık o zatın sırtı ve karnı döve döve genişletilir. Bu sefer Deccal onu, HZ. Mehdi Aleyhisselam'ı iki elinden ve iki ayağından yakalar da fırlatır atar. İnsanlar Deccal'in onu bir ateş içine attığını sanırlar. Halbuki o bir cennet içine atılmıştır. Mehdilik ve İmamiye, sayfa 40. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde ahir zamanda Deccal'in HZ. Mehdi aleyhisselamın eline ve ayağına zincir vurduracağına dikkat çekmiştir. Hadiste verilen bu bilgilerden HZ. Mehdi aleyhisselamın ellerinin ve ayaklarının zincirle bağlanarak yaşadığı dönemin hapishanelerine ve tımarhanelerine atılacağı anlaşılmaktadır.